Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuz bir kutu açılış videosu olacak ama tersten gideceğim. Sanki Memento filmindeki gibi Christopher Nolan'ın izlemediyseniz. O yüzden böyle sondan başa doğru gideceğiz. İlginç bir kutu açılışı videosu olmasını temenni ediyorum. Şu anda görmüş olduğunuz görüntü aslında Hisense PX3 Pro'dan geliyor. Efsanevi bir projeksiyon Ultra Short Throw dendiğinde. Zaten birazdan detaylı unboxing dediğimiz kutu açılış bölümünde fiziksel detaylarına şahit olacaksınız. Bu detaylı bir inceleme değil arkadaşlar. Aslında quick glance dediğimiz bizim kutu açılışı ve ürüne hızlı bakmanız. Ben biraz da görüntüsünü vermek istedim size. 100 inç Dark'ın UST ALR perdesini kullandık. Ve şu anda da projeksiyon benim elimin altında görmüş olduğunuz gibi televizyon gibi gösteriyor ve şu anda toplantı odasındayız. Buraya yan taraftan dev gibi camdan ışık geliyor. Beni rahatlıkla görüyorsunuz. Ama bu video HDR gibi otomatik pozlamada çekiliyor. Sebebi de şu, birazdan farklı sahneler açacağım. Bu arada projeksiyon sadece %60 parlaklıkta. O yüzden 120 inçi falan rahatlıkla UST perde ile beraber yapabilirsiniz. Ürünü bana evsinemam.com sitesi gönderdi. Ekranda yazmasını isterim arkadaşların. Evsinemam.com sitesi ürünü inceleme için gönderdi. O yüzden ürünü kısmetse hem Teknobiyotik TV'de hem de Home Cinema and Tech Review'da farklı içeriklerle kullanmayı düşünüyorum. Bolca kıyaslama vesaire detaylı inceleme çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Ama biliyorsunuz benim incelemeler A'dan Z'ye bu fiyat segmentinde kendime alıyormuş gibi olduğu için epey uzun oluyor. O yüzden biraz beklemeniz gerekiyor testleri. Şimdi size kısa bir sergileme yapacağım. Hemen YouTube'a girelim. Bir kere ara birimi çok hızlı çalışıyor zaten. Onu söylemeye gerek yok. Hemen misafir olarak izle diyelim. Ardından eğer yapmadıysanız Home Cinema and Tech Review kanalına geleceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız mutlaka Teknobiyotik TV'de dahil olmayı unutmayın. Burada playlist dediğimiz oynatma listelerinden ben öncelikle bir parlak oyun görseli açacağım. Bu 4K oyun videolarını, parlak görüntüleri açmamın sebebi şu anda burası aydınlık bir oda. Geçelim reklamı geçebiliyorsak. Evet, bir daha basacağız. Reklamlar tabii izlenirse daha iyi olur. Görmüş olduğunuz gibi 4K F1 2025 oyununun görüntüleri şu anda YouTube'dan video playback olarak oynatılıyor. Tabii 4K olduğu için her şey inanılmaz keskin ve parlak bir video olduğu için televizyon gibi görüntüyü %60 parlaklıkta bu seviyede böyle aydınlık bir odada görüyorsunuz. Ama şunu hatırlatayım, otomatik pozlama olduğu için böyle parlak sahnelerde pozlama kısılacak ve siz beni daha karanlık göreceksiniz ama ben burada kitap neredeyse okuyabilirim. Bir tık loş kitap okumak için ama rahatlıkla biraz daha camın olduğu yere yakın olduğunda okuyabiliriz. Şimdi tekrar şöyle sizinle birlikte bir odada yürüyelim. Bu arada pembe tonlar arkadaşlar, odayı da anlamanız açısından şu anda şöyle döneyim. Pembe tonlar kameranın sensörü sebebiyle oluşuyor. Burada devasa bir cam var.
Doğrudan perdesiz bir şekilde ışık geliyor ve görmüş olduğunuz gibi toplantı salonunda görüntü bu. Tabi parlak sahnelerde kamera pozlama yaparak çalışmak için didiniyor. Bu arada da aşağıda PX3 Pro'yu görüyorsunuz. Biblo gibi bir cihaz. Kutu açılış bölümünde detaylı fiziksel özelliklerine şahit olacaksınız. O yüzden ben geri geri geliyorum tekrar. Tabi takılmadan, bir şeylere çarpmadan. Şimdi burada bu videoda kutu açılışı öncesi bir tane efsane hareket yapmak istiyorum. Bu biraz eğitim videosu olsun diye. Şimdi şu sesi duymanızı istiyorum mikrofonla. Burası alçıpan duvar. Burası beton duvar arkadaşlar. Beton, alçıpan. Şimdi 98 inç, 100 inç televizyonları çok öven arkadaşlara tek bir hareket yapacağım. O da şu. 100 inç televizyonu bana tek kişi kaldırıp götürebildiğiniz bir senaryo söyleyeyim. Ben şu anda tek kişiyi hiç zorlanmadan 100 inç televizyonu aldım, kaldırdım ve yan odaya götürebilirim. Şimdi daha garibini söyleyeceğim aslında, ilginç olanı. Bu duvar alçıpan ve 2 adet alçıpan dübeli ve 2 adet sadece vidayla duruyor bu. Özel hiçbir şey yapmadım. Tamamen kendim install ettim. Yani kendim montajladım. Bu görüntüyü almak, bunu duvara, özellikle de alçıpan bir duvara büyük bir televizyonu monte etmek imkansıza yakın bir iş. O yüzden ben ultra short throw projeksiyon ya da lazer projeksiyon sınıfıyla kesinlikle televizyonun kıyaslanmaması gerektiğini düşünüyorum. Farklı ürünler, projeksiyon çok daha versatile dediğimiz esnek bir kullanım senaryosu sunuyor size. Bunu alıp başka bir odaya gidebilirsiniz. İki tane alçıpan dübelini üzerine sıvayarak rahatlıkla kapatabilirsiniz yerinden çıkardığınızda. Bunlar metal dübeller, vida girince genişliyor bilmeyenler için. İki tane basit dübelle montaj yapıldı. Eğer bunu da merak ederseniz ayrı bir belki short video olarak duvardaki izini gösterebilirim. Hatta şurada iki tane de kenarda videoda gözükürse daha evvelki başka bir perde için kullandığımız alçıpan şeylerini görebilirsiniz orada, dübellerini. Metal dübeller bunlar. Çok da uygun fiyatlı. Bu kadar kolay bir montaj bir televizyonda mümkün olmadığı gibi televizyonu duvardan söktüğünüzde ve samantla taktığınızda tonla delik açılıyor. O yüzden bunun iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Bu videoda görmüş olduğunuz her şey, ultra short throw projeksiyon, sabit perdeler, Fresnel perdeler veyahut da daha evvelki incelemelerdeki şeylerin birçoğunu evsinemam.com PX3 Pro'yu gönderdi ama orada bulabilirsiniz. Videonun altında ben linki paylaşacağım. Onlara da sponsor oldukları için videoyu inceleme için teşekkür ediyorum. Tabii sizin daha fazla beğenmeniz ve paylaşmanız şunu da sağlıyor. Hisense bana doğrudan daha fazla model de gönderebilir. Bu sayede ben daha da fazla video inceleme yapabilirim. O yüzden videolara beğeni bırakmayı, paylaşmayı, hype tuşuna basıp puanlarla desteklemeyi unutmayın. Bunlar yapıldığı sürece üreticiler bana daha fazla projeksiyon gönderirse ben de daha geniş bir ürün gamutunu daha detaylı incelemiş olurum. Bir de tabii bunların test cihazları oldukça yüksek rakamlar arkadaşlar. Çok detaylı test ettiğim için. Şimdi sözü uzatmadan Hisense PX3 Pro'nun Birçok aslında reviewer'dan ödül alan bu canavarın fiziksel özelliklerine yakından bakacağız ki ben çok beğendim. Biraz ters bir kutu açılışı oldu. Bir de eğitim videosu oldu kısmen. O yüzden şimdi Hisense PX3 Pro'nun kutu açılışına bakabiliriz. Ama detaylı incelemesi ilerleyen dönemde olacak. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sizi kutu açılışıyla baş başa bırakıyorum. Videonun bu bölümünde Hisense PX3'ün kutu açılışını yapmam gerekiyor ama daha detaylı görebilmeniz için kutuyu ben halihazırda açtım. Kutu dev gibi, içinde iki tane sünger var ve bir ton aksesuar var. Zaten projeksiyonu görüyorsunuz ama fiziksel özelliklerine yakından bakacağız. Bir adet kumandamız var. Özelliklerinden bahsedeceğim. Temizlik bezi bu ve özel böyle uşak eldiveni ya da ne diyelim makro çekim yapanların kullandığı beyaz eldivenler var ya, onlardan var ve cleaning cloth tarzı bu temizlik bölümünün olduğu bir kutu var arkadaşlar. Açmıyorum bunu. Bir poşetimiz daha var. Uyarı logosu var ve burada kutu içeriği olarak sayabileceğimiz 2-3 tane şey var. Bir tanesi aslında İngiliz tipi muhtemelen priz. Diğeri burada görmüş olduğunuz teyip tipi diyebileceğimiz ince bir kablo. Bu da cihazı pratik kılıyor açıkçası. Çünkü bunların uzunu, kısası, beyazı, siyahı falan 90 derecesi gibi birçok alternatifini çok kolay bulabiliyorsunuz. PC kablolarına göre bence artı. Bir de burada çeşitli projeksiyon görüntüsü belki çerçeveletme anlamında, yani görüntünün nereye oturacağını belirleme anlamında belki plexi parçalar verilmiş. Onun dışında da detaylı bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var. Şöyle bayağı zaten bu segmentteki bütün ürünlerde var. Şimdi kenara alacağım kutu içeriğini çünkü önemli olan kısım projeksiyonun kendisi. Öncelikle kumandayı şöyle bir sergileyeyim. Bu arada dramatik bir ışıklandırma var. Hemen öncelikle yakın çekime geçelim. Bir kere bu cihazın hakkı şöyle dar açı. Cihazı tam bir kadrajı dolduracak hale getireyim. Şimdi kumandayı hemen üstünde sergiliyorum. Jelatinini çıkarmadım ama kumanda bir kere eski nesil Panasonic belki Blu-ray player'lardan veyahut da Plasma TV'lerden ya da Sony'nin Premium Trinitron serisi televizyonlardan falan biraz böyle yaşı olanlar ne anlattığımı biliyorlar aslında. Özel kumandaları gibi hissettiriyor. Hem tok hem Type-C üzerinden şarj oluyor hem de burada güneş paneli var. Yani odanızın ışığından bile şarj kapabilen bir uzaktan kumanda. Elbette buradan da şarj edebiliyorsunuz. Bu da artı hanesine yazar. Yani elinize aldığınızda hem lityum iyon piliyle pil değiştirme derdinden kurtaran hem de tokluk olarak ağırlığıyla premium his veren bir kumanda. Dediğim gibi jelatinler üzerinde süper estetik durmuyor olabilir, orada affola. Güç tuşu, kaynak tuşu, YouTube tuşu, Disney, Prime Video, burada ne varmış? Netflix, Deezer diye bir şey var. Kid kanalı var herhalde. Burada Android için Settings ya da kendi ara birimi için diyelim.
Burada ayrı bir renkli bir logomuz var. Kalp ikonu var artılı. Muhtemelen favorilemek içindir. Exit, Home, Back button var. Geri tuşu. Ses artı eksi, parlaklık artı eksi, mute, mikrofon ve burada play ikonlarıyla beraber sayıları görüyoruz arkadaşlar. Onun haricinde şurada power modu var. Bu güzel bir şey bence. Burada da source modu var. Bunları da bu şekilde kolaylıkla koymuş. Şimdi bu ürünün en önemli özelliğine geleceğiz. Hisense PX3 arkadaşlar full metal bir gövdeye sahip. Şu projeksiyonu bir kaldırayım. Bayağı ağır bir kere. Ve dönen bir tablonun üzerinde olduğumuz için dikkatli de tutuyorum bu arada. Premiumluğunu malzeme kalitesi olarak şu anda görüyor olmanız lazım. Bu bölüm Auto Expose. Açık söyleyeyim, bu kadar premium bir projeksiyona kolay kolay rastlayamazsınız. Buz gibi metal her yeri. Sadece şu orta bölümde metal yok. Burada ise iki sensörü görüyoruz eğer görebiliyorsanız ve lazerimizin vurduğu konkav diyebileceğimiz ya da iç bükey işte aynamız tarzı optik elementlerimizi görüyoruz. Bu arada fırlatma açısı da oldukça iyi. Ben bunlardan bahsederken teknik özellikleri ekranda göreceksiniz. Şimdi döndürdüğümde arkada da portları görüyorsunuz. Sizin gözünüzden bakmaya çalışıyorum. 3 tane HDMI'miz var. Burada bakayım başka neler var. Şöyle diğer tarafı sizin olduğunuz yere geçmem gerekecek açık söylemek gerekirse. Burada bir USB portumuz var, bir Ethernet var, bir optik bağlantımız var ve böyle döndürecek olursam burada da bu servis portu olması lazım. Onun haricinde şurada da neymiş bu? Evet, headphone jack dediğimiz analog ses çıkışı. Güç girişimiz de burada. Yan tarafa döndürdüğümüzde bu tarafta bir bağlantı görmüyoruz. Bu tarafa döndürdüğümüzde detaylardan bahsedeceğim. Şurada bir USB portu görüyoruz arkadaşlar. İki USB portumuz var diyebiliriz. Bu tarafta bir de piyano siyah bir güç tuşumuz var. Çok premium. Böyle içeri doğru da aynı bu kavis nasıl dönüyorsa o şekilde dönmüş. Bu arada metal kasa böyle de dönüyor. Şuradaki yapıyı tam göremediyseniz eğer sol tarafta Harman Kardon yazıyor hoparlörlerle ilgili. 50 wattlık hoparlörü olduğu için inanılmaz premium bir cihaz. Ayrıca aynı zamanda muhtemelen detaylı incelemesinde göreceksiniz. Elektrik verildiği zaman bu bölümlerden ışık da çıkıyor. Yani cihaz standby modundayken bile şurada biraz ışık yapıyor ve size gerçekten çok profesyonel bir ev sinema ürünü olduğunu her türlü ispat ediyor diyelim. Işığın yansımasını görüyorsunuz bu masamızın üst kısmından ve bu da bu bölümdeki metal ızgaranın inanılmaz güzel gözükmesini ve Hisense'in parlamasını sağlıyor. Burada IMAX Enhanced, DLP, Dolby Atmos, VDA, 4K HDR ve HDMI logolarını görüyorsunuz. Kısacası arkadaşlar sıra dışı malzeme kalitesiyle oluşmuş bir ürünü görüyorsunuz şu anda. Bu arada ön taraftaki ayakların bazılarının açılarının farklı olması da ben videoyu size sergilerken çok hızlı ayarladım. Alt tarafta da kumanda algılama sensörlerini görüyoruz. Şimdi tekrar geri gelecek olursak ben portlardan buradan bakarak bahsetmek istiyorum. Bu portlardan bir tanesi HDMI 1 Ultra High Speed olarak geçiyor. HDMI 2 Ultra High Speed, HDMI 3 için 4K eARC deniyor. 4K 60 Hz. Dolayısıyla bu cihaza optikten veya eARC ile dilediğiniz ses sistemini bağlayabilirsiniz. Zaten dahili İşletim sistemi her türlü şeyi 4K video playback ile çok hızlı çalıştırıyor. En çok sevilen özelliklerinden biri de işletim sistemi ve bu cihaz şu anda bu bir kutu açılışı olduğu için çok uzun tutmayacağım ama dünya genelinde toplu ultra short throw incelemelerinde de fiyat performans konusunda çok ciddi ödülleri olan bir cihaz. O yüzden ben ümitliyim, heyecanlıyım bu cihazın detaylı incelemesiyle ilgili. Eğer siz de bu videoyu beğenip paylaşırsanız üreticilerden daha fazla ürün test için alarak daha fazla ben de detaylı testler yapabilirim. Bu sayede size A'dan Z'ye farklı marka ve ürün gruplarında aynı marka içindeki modelleri bile kıyaslayıp değerlendirme yapma, buna göre tavsiye yapma şansım olabilir. Ama şu cihazın şu dokunduktan sonra şunu söyleyebilirim. Uzun zamandır bu kadar metal bir ürüne dokunmadım arkadaşlar. Valerion hariç, yani long throw'da, ama ultra short throw'da full metal bir ürün görmek çok etkileyici. Bizim evdeki mobilyaya da tam uyuyor. Hanım bunu görürse muhtemelen bizdeki Epson'ı boş ver buna geç diyecektir. Çünkü her yeriyle çok daha iyi his veriyor açıkçası. Ve fiyatı da düşünüldüğünde ben de muhtemelen uluslararası incelemelerdeki gibi yüksek oranda canlı görüntüsünü de size kısaca sergilediğim için hızlı bakınca artık 15-20 yıldır ürün inceliyorum ve yıllardır da detaylı projeksiyonla inceliyorum dünya genelinde. Kesinlikle iyi olduğunu söyleyebiliriz ama o ince ayarlar, nüanslar dediğimiz şeylere beraber bakacağız. Ama şöyle bir döndürürsek projeksiyonu herhalde herkesin estetiği ile ilgili bir soru işareti ve kutu açılışı ile ilgili sorusu kalmayacaktır. Ben fiziksel olarak çok beğendim. Detaylı videosu için beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve bu ürünü evsinemam.com gönderdiği için tekrar teşekkür ediyorum. Videonun altında evsinemam.com sitesinde linklerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Oradan muhtemelen indirimle de alma şansınız olabilir ama ne kadar stok var, ne kadar indirim var ya da perdeyle bundle falan yapıyorlar mı perdelerle, onları bilmiyorum. Onları videonun altındaki linke tıkladığınızda görebilirsiniz. Ben incelemeye odaklanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.